<laughs>
<laughs>
Bu arada Ömer'in profil fotoğrafındaki arabaya değil ve kadına bak. <laughs> Dikkatimi o çekiyor.
Benim ikisi de.
Oh yeah.
Ömer beni ayartıyorsun.
Aa. <laughs>
Hayır!
Fuck.
Oğlum ben kulaklığı ters takmış olabilirim. Birisi sağımdan geçsin ses kasayım lan
Habersiz kayıt mı alıyorsun?
Bak şimdi ses soldan sağa gelecek.
söyleyebilirim.
Bak şimdi.
Ama bir adam geldi.
Geber geber. Ya karşıda adamın ismine baksanıza.
Sağdan biri zıplıyor. Sen mi zıplıyorsun?
Aa, ben
Tamam ters takmışımdır.
Benim bilgisayar niye kasıyor bu böyle? Adam bize no scope attı.
Kasma kanka.
Adam no scope attı. No scope.
karşıdaki adamın şeyine bakın, tagına.
Kanka buradan bakıyorum ben.
Neymiş?
Aa dostum.
Oh yeah.
Aray kör oldum ben.
Ya Sherlock çaldı moruk.
Sherlock.
Hırkız Sherlock. Amına. Ya!
<laughs>
Adam fırsatı buldu, videoya başladı ya.
Hadi hadi Allah ekber.
Kimse giriş yapmadı bak yine kaybedeceğiz. Giriş yapmadığımız videoları kaybediyoruz.
<laughs>
Dur bekle.
Koş koş tepine tepine git.
Arka arka arka. Helal.
Ay!
Aa! Geber.
Şimdi o AP'yi bana atsana AP.
Bu ne?
İki vurmuşsun.
Dark Spike'ı niye bana atıyorsun?
Vururum.
Ne yapayım ben?
Vararı.
<laughs>
O aşağıdan oyalayın. Ben buradan birine bir vurma deneyeyim.
Ne yapalım? Öldürme mi diyelim?
AWP var.
Helal lan sana.
Öldü.
Gir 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 gir.
Girdim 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 girdim.
Adam aşağı lan.
Kur.
Kur abi.
Kurdum abi.
Hadsiz push geber.
Sen şimdi niye öyle dedin?
Herkes bıçakla koşuyor.
Bana mı? Ha?
<laughs>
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 Tarık'a işkence yapabilir miyiz?
<laughs> Ama oğlum adam buradaydı, ne yapayım?
Bak
Alper
Bence
Tarık şuradan sallandıralım.
istersen kör olabilirsin.
Tarık'ı sıkıştıralım bence köşeye. <laughs> Çıkamazsın orada.
Kendimi kör ettim.
Abi.
Emre connector. İyi.
Ömer silahlarını değiştiriyor. Ömer fena bir giriş yapacak şimdi.
Böyle iki kör savaşıyor.
Ömer stratejik bir hareket deniyor. Ömer ortalığı kesmeye çalışıyor. Ömer ince hareketler yapıyor. Ömer yeri belli etti. Ömer ses verdi. Ömer rakibini gördü Ömer. Ömer. Adam olsun Ömer.
İkinci ya.
Ömer ikinci rakibini gördü. Ömer ne yapacağını bilemiyor. Ömer başarısız bir atış.
Ayağımdan vurdu.
Ömer bir başarısız atışla. Ömer fena bir atışla. Ömer koydular.
Alper bana sikmişsin lan.
Adam beni kör vurdu lan.
Çocuğu beni kapı arkasından vurdu.
<laughs>
Oha o ne lan?
Bir şeyler kolektörde de var.
Sineklerin çiftleşmesi gibiydi.
Konektör, konektör, konektör. Ha.
<laughs> Ha oh be. Buraya geçtik.
O sonunda CT.
Alper Bey'i tutsana.
Biraz da bu pozisyonda.
Beyler bu CT map'i zaten.
Hayır, CT yok, CT.
<laughs> Salak ya. Dur. Burada bir yer bir şey duyuyorum. Al.
Solunda bir tane diğerden.
Bu silah gerçekten kullanabilen var mı ya?
Solunda, solunda.
Solunda.
Ne yapayım?
Vur. Bak böyle. Sen ne güzel adam vuruyorsun öyle.
Aa, beyiklenirler.
Bak mutlu oldu. <laughs>
İç savaş çıkarttı oğlum.
Şuranda da adamlar bir.
Adam miyot diyor, miyot.
Mute.
Ay.
Ben kimseyi konuşurken duyamıyorum.
Şu miyav diyen bir dayı vardı ya.
Niye?
<laughs> O geldi aklıma.
Ha, yumurtaya miyav diyen adam.
Al neredesin?
Neler oluyor hayatta? Biri bana AWP atsa atsa.
Sabah olup uyanınca
Abi.
Yine AP olsun.
<laughs>
onun sesi ta kafası. Mermi gelmiş lemek.
<laughs>
He?
Beyler bir canları var, bir canları. O 86 herkese vurdum.
Ya. <laughs>
İki kişiler hadi.
Ya.
Hüseyin tık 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 yap.
Kanka hepsi yani gerçekten low'lar bu.
Bir tane wall. Tam öldü.
Psikopatlar alevin içinden koşarak çıktı. Böyle manyaklık mı olur oğlum?
Onlara.
Oğlum adam bitti kolay.
Nerede adam nerede?
Yok yok, niye
Var ya.
<laughs> Adam verin.
geldin?
Hayır. AWP AWP.
Kesmeyecektin oğlum. <laughs>
<laughs> B'yi deneyeceğim.
Ya beyler başlarım böyle işe, gelin lan buraya.
Başlama işte, kafana yiyorsun.
A B B B B B B B B B A vazgeçtim.
O çok çok var, çok var, çok var. 3 bit var.
Abi
Oğlum
Veya
beyler.
gösterin gösterin beyler, rushlayınca bir şey yapamıyorlar. Ben daha demin rushladım, nasıl aldım kişiyi? Rushlayın direkt ya. Korkmayın. Bunlara.
A'da ben...
Ya oğlum bu ne ya?
Ne?
Bu ne ya?
Oh.
Durup durup duruyor bu adam beni ya.
Rushlamayacaktık arkadaşlar. Arkadan geldi beni öldürdü mesela. Rushlamayacaktık.